Merhaba arkadaşlar, Film Analizi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olup yoruma kalp bırakarak bana destek olabilirsiniz. Hudutsuz Sevda dizisinin yeni bölümünde neler oluyor arkadaşlar? Yeni bölümde Didem hamile olduğunu açıklayacak, bu da olayların iyice karıştıracaktır. Mecnun binbaşı tehlikeden kurtulurken Halil İbrahim şaşırtıcı bir hamleyken İskender'i alt etmeye çalışıyor. Didem'in intikam planları ve Nergiz'in Fikret'i öldürme çabaları gerilimi artırıyor. Halil İbrahim İskender'in paralarını kağıda devretmesini sağlayarak büyük bir strateji uyguluyor ve bu hamle İskender'in hiç beklenmediği bir adım oluyor. Bu gelişme dizinin gerilimini daha da yükseltiyor. Evet, diziye ve destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenip yorumlara kırmızı kalp bırakabilirsiniz. Zeynep'i ve Halil İbrahim'i sevenler mutlaka kanalıma abone olsunlar, yorumlara kırmızı kalp bırakıp videoyu beğensinler. Hoşça kalın. Bir sonraki analiz videomda görüşmek üzere.